Sevgili izleyenler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle göz çizimi yapıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Evet, ilk olarak gözün şeklini taslak olarak çıkaralım. Evet, şöyle bir taslağını çıkarıyoruz sevgili izleyenler. Gözün dış kısmını çizdik. Şimdi göz bebeğini çizelim. Şöyle göz bebeğini çizdik. Sonra göz bebeğinin içindeki siyah noktayı çizelim. Sonra siyah noktanın içindeki beyaz noktayı çizelim. Beyaz nokta ne işimize yarıyor? Birazdan size söyleyeceğim. Evet, taslak olarak göz çizimimiz böyle sevgili izleyenler. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Evet, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şöyle gözümüzün, göz bebeğinin iç kısmını, siyah kısmını koyu bir şekilde kalemimle yaptım. Evet, şöyle koyulaştırdık. Şurada beyazlığa dokunmadım. O beyazlık orada kalmalı. Göz bebeğimin şu kısmını yapıyorum şimdi. Evet. Hiç acele etmiyorum. Birazdan size kısım kısım söyleyeceğim. Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Birazdan size açıklayacağım. Evet. Şöyle göz bebeğini yapıyoruz sevgili izleyenler. Tonlama yaparken kesinlikle hiç acele etmeyin. Şöyle tonlama yapıyorum.
Göz çizimi zorlanılan bir çizim. Zor olmadığını siz de göreceksiniz. Taslak çizdik. Sonra tonlamasını yapıyoruz. Yani tonlama derken ışık gölge yapıyoruz sevgili izleyenler. Evet. Şöyle göz bebeğini tonladım. Kimi yerlerde hamur silgimle, hamur silgimi şöyle ince bir şekle getiriyorum. Hamur silgimle şu göz bebeğinin şu kısımlarında hafif açık tonlar oluşturabilirim. Hamur silgim bu işe yarıyor. Normal kalemle yazdığınızı pek silmez. Kara kalem tonlamalarında tonlama yapmaya yardımcı olur sevgili izleyenler. Şöyle yaptım. Evet. Önemli kısımlardan bir tanesini söylüyorum şimdi. Evet, önemli kısımlardan bir tanesi gözümüzün üst kısmı koyu olur. Evet, alt, alt kısmını bu kadar koyu yaparsanız sevgili izleyenler göz bebeği etkisini yitirir. Evet, üst kısmı, üst çizgisi koyu olur. Evet. Şunu söylemiştim size. Şuradaki beyaz nokta ne işe yarıyor? Ne işe yaramaktadır? Şu beyaz noktamız gözün görmesini sağlamaktadır. Eğer bu beyaz noktayı koymazsanız gözün bakmadığını görürsünüz. Yani göz e, hiçbir yere bakmaz. İfadesiz bir şekilde durur. Evet. Birinci olarak dedik ki gözü taslak olarak çizdik. İkinci olarak ne demiştik? Önemli kısımları söylüyorum. Göz bebeğini çizdik. Üçüncü olarak ne çizdik? Göz bebeğinin içindeki Siyah noktamızı çizdik. Dördüncü olarak o siyah noktanın içinde bir beyaz nokta bıraktık. Bunun önemini de ne dedik? Gözün görmesini sağlayan şuradaki beyaz noktamızdır. Siz de aynaya baktığınızda dikkat edin. Siz de gözünüzde göreceksiniz ki şurada bir beyaz nokta veya birkaç tane beyaz nokta bulunur ışığın geliş açısına göre. Evet. Şimdi sevgili izleyenler, kirpiklerimizi oluşturalım. Kirpiklerimizi yapalım. Şöyle. Şöyle kirpiklerimizi oluşturuyoruz. Sevgili izleyenler. Evet, kirpiklerimizi oluşturuyoruz. Şöyle. Sevgili izleyenler. Şöyle kirpiklerimizi oluşturduk. Gözün içine çok az şöyle bir tonlama yapıyorum. Hiç bastırmadan boyut kazandırmak için. Evet sevgili izleyenler. Şöyle gözümüzü yaptık sevgili izleyenler. Evet. Tekrar ediyorum. Birinci olarak şöyle göstereyim. Birinci olarak ne yapmıştık? Gözün şöyle taslağını çizdik sevgili izleyenler. İkinci olarak ne yaptık? İkinci olarak göz bebeğini çizdik.
Göz bebeğini çizdik. Üçüncü olarak, üçüncü olarak da göz bebeğinin içindeki şu siyah noktayı çizdik sevgili izleyenler. Daha sonra siyah noktanın içindeki o beyaz noktayı görmemizi sağlayan beyaz noktayı bıraktık. Evet, daha sonra da kirpiklerimizi yaptık. Kirpikleri yaptık sevgili izleyenler. Kirpikleri yaptık. Şöyle tek tek oluşturduk. Dedik ki önemli noktalardan biri üstü, gözümüzün üstü, şu üstü daha koyu olmalı dedik sevgili izleyenler. Evet, göz çizimimiz burada sona ermiştir sevgili izleyenler. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.